Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir aranjman yapacağız elim sizlerle beraber. Şimdi burada çok güzel bir saksım var. Böyle. Şurada ise türlerim var. Sukulent türüm var. 5 tane sukulent türüm var. Şimdi bunları tek tek tanıtalım. Şurada bir tane şey var. Crassula Campfire. Şurada bir tane aloe vera'm var. Aloe vera Lux mıydı? Fax diye geçiyor olması lazım. Şurada bir tane yeşil aşkın gözyaşları var. Şurada minnacık bir Echeveria'm var. Şurada ise Sedum Burrito sukulentimiz var. Şöyle göstereyim. Şimdi bunları hepsini şöyle daha önce toprağını koyduğum güzel bir aranjmana ekeceğiz ve güzel bir görüntü elde etmeye çalışacağız. Şimdi ilk sukulentimi ekiyorum şöyle. Aşkın gözyaşlarını kenara ektim. Böyle aranjman yapılırken dikkat etmeniz gereken bir iki şey görsel. Yani aranjmanlar genelde görsel amaçlı yapılıyor. Şöyle mesela bu bitki dik durmuyor. Bunun dik durmasını sağlamak zorundayım. Yoksa aranjmanda hiç güzel durmayacak. Evet, şöyle yanına biraz daha toprak. Evet, ilkini böyle ektim. Şöyle büyükten küçüğe doğru götürebilirsiniz bitkilerinizi. Arasına da şöyle biraz mesafe koyarak. Evet, bakın. Şimdi aranjmandaki asıl önemli şey bitkiler büyümeye başladığında çok daha güzel duracaktır. Şimdilik böyle aralarına da tabii birazcık mesafe koyarak ekerseniz böyle 1-2 hafta sonra bu aranjmandaki bitkiler yerlerini sevip büyümeye başladıklarında çok güzel bir görüntü elde edeceğinize eminim. Evet, şimdi sırada Echeveria'mızı ekelim şöyle köşeye. Daha önce bunda biraz toprak varmış. Şu toprağını alalım, yaş toprağını. Eğer bitkileri yaş topraktan alıyorsanız yine dikkat edin, yaş toprağa ekin. Başka toprağa ekerseniz ilk başta bir şok geçirebilirler. Evet, son sedumu da ekiyorum. Sedum burrito. Şöyle köşeye toprağın altından şöyle güzelce şey aldığından emin olun, destek aldığından. Evet, aranjmanımızı bitirdik hızlı bir şekilde. Böyle görebileceğiniz üzere çok güzel beşli bir aranjman yaptık. Şimdi bunu evin güzel bir köşesine koyacağız ve biraz büyümelerini bekleyeceğiz. Biraz eminim büyüdüklerinde çok daha güzel duracaklardır. Büyümüş halleri, yani büyük hallerini de sizle paylaşırım. Şimdilik bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.